Teknoloji Üzerine Herşey kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda PDF'yi Word, Excel, PowerPoint'e çevirmeyi göreceğiz. Ücretsiz olarak, tamamen ücretsiz olarak nasıl çevireceğimi göstereceğiz. Bunun için Google'a hemen bir PDF to Word yazabiliriz. Zaten tıkladığımız zaman bir sürü site geliyor ama en kullanışlı ve en basit olanı şu Small PDF ilk çıkan oluyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Burada şu araçlara tıkladığımız zaman istediğimiz işlemi yapabiliriz. Burada dönüştürme ve sıkıştırma işlemleri var. PDF'yi bölüp birleştirme işlemleri var. Görüntüleme düzenlemede de ise PDF okuyucu, düzenleme yapabiliyoruz. Ve dönüştürücüler var. Yani Word'a, Excel'e, PowerPoint'e, hatta JPEG'e çevirebiliyoruz. Aynı şekilde bunları da tersine, yani PDF'yi Word'e, Excel'e veya yani tamamen tersine çevirebiliyoruz. Bunun ücretsiz olanını yapacağız. Ücretli olanını isterseniz alabilirsiniz. Şu an şurada dosya seçti. Buradan dönüştürmek istediğimiz dosyayı seçiyoruz. Mesela ben şöyle Bahar Vize Sınavı programı var. Ona tıkladım. Bunu ilk önce buraya yüklüyor ve ondan sonra Word'a dönüştür dediğinde tıklıyoruz buraya. Seçenek belirleyin dediğinde dönüştürmeye başlıyor. Ve PDF'yi şu an mesela Word'a çevirdi. Buradan indir diyoruz ve indirdikten sonra gördüğünüz gibi çevirmiş oluyor. Bu tamamen ücretsiz. Ücretsiz olduğu için bazı değişimler, farklı şeyler olabilir. Ama isterseniz ücretlisini alıp bu siteden yine aynı şekilde ücretsizini alarak, ücretlisini alarak yani para verip daha profesyonel çevirme yapabilirsiniz. Bu tamamen ücretsiz. Şu şekilde mesela aşağı yukarı aynı çevirdi. Hatta PDF'sini açalım. Aynı şekilde çevirmiş oldu. Dediğim gibi eğer ücretlisini alırsanız herhangi bir bozulma olmadan bu şekilde PDF'si şu an bu Word dosyası, bu da PDF dosyası gayet güzel bir şekilde çevirmiş oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olarak bize destek olabilir. Bildirim zilini açarak da bu ve benzeri bilgilerden haberdar olabilirsiniz.